Bugün DaRaDa kanalımızda en gizemli meydan okuma olacak. Kızlarımız kasaları açacaklar ve ilginç bir şeyle karşılaşacaklar. Biliyor musun ne söyledi? <laughs> Hey, baksana. Dolabı kapatmadı. Hadi orada ne olduğunu öğrenelim. Sanırım bunlar bir çeşit kasa. Belki içinde çok değerli bir şey var. Hadi bakalım. Hayır, durun. Aa! Neredeyiz biz? Sanırım meydan okuma zamanı. Kasamı önce ben açacağım. Gülümsüyor bana. Vay canına. Bir sürü parlak popit. Bu harika ya. Harika mı? Yanlış kelime. Onlara basıp biraz sakinleşme zamanı. Garip. Neden bu kadar yumuşaklar? Güzel de kokuyor. Onlar jelibon. Bir sürü var. Hepsini aynı anda yiyebilirim. Durması çok zor. Çok lezzetli. Bu jelibon popitler. Sonunda durdu galiba. Muhtemelen bizim için, denememiz için. Git buradan. Bu benim. Ay acıttı ama. Beni neyin beklediğini öğrenme zamanı. Bu çok yumuşak bir şey galiba. Of, bunlar gerçek solucanlar. Onları yemeyeceğim. İstemiyorum. Hareket ediyorlar. Tamam, endişelenme. Hepsi uçtu. Uçtu mu? Ya hepsi benim üzerimde şimdi. Yardım edin. Beni yemek istiyorlar. Sanırım elektrikli süpürge yardımcı olacak. Hemen tüm solucanları yiyecek. Yüzündeki bıyıkları taklit edenleri bile. <laughs> Bu çok komik görünüyor. Ama onu da alacağım. Ya neden dudaklarını soktun? Bir şekilde solucanı almam gerekiyor. Tamam, hazır.
Oh yeah.
Ha, hazırmış. Diana'nın dudakları da oldukça hazır. Dalga mı geçiyorsun? O zaman neden tüm bu sevimli solucanların tadına bakmıyorsun? Al bakalım. Onlar içimde, ne yapacağım? Ne iğrenç bir şey. Hadi ama bağırma. Kasanın içinde ne olduğuna baksan iyi olur. Ve kasada beni bekleyen şey bir iksir. Umarım kurbağaya ya da solucana dönüşmem.
Acayip. Şimdilik hiçbir şey hissetmiyorum. Her şey eskisi gibi. Bu garip. Oh, hayır. Bana bir şeyler oluyor. Kızlar yardım edin. Bu bir küçültme iksiri galiba. Artık elinizin büyüklüğündeyim. Tamam, seni geri kaldıracağım. Bak ne kadar tatlı.
Hey!
Seni minik şey. Isırıyor musun? Çok acıtıyor. Neyse, yine de seni bitireceğim ufaklık. Gerçek bir yılanla dövüşeceksin. Ondan korktuğumu mu düşünüyorsun? Ya ben onu 2 dakikaya bitiririm. Acaba kimin kazanacak? Henüz bilmiyorum. Ama bence solucan daha güçlü. Solucan mı? Onu neredeyse yendim. Al bakalım, al sana. Al. Vay canına, gerçekten kazandı. Siz ne sanıyordunuz? Bu çok havalı bir dövüştü. Nasıl güçlü olduğumu anladınız mı? Evet. Bu sefer leziz şey bende. O yüzden önce kasamı ben açacağım. Vay be, bu benim en sevdiğim Mars kokteylim. Ona bayılırım. Öyleyse ne bekliyorum? İçme zamanı. Garip, neden dökülmüyor? Aptal şişe. Nasıl anlayamazsın ki? Bak sana nasıl içildiğini göstereceğim.
Please.
Sen mi? Tamam al. Şaka yaptım. Daha neler? Sana kokteyl vermeyeceğim. O benim. Sensiz de içebilirim. Ne kadar açgözlüsün. Ama neyse, dersini vereceğim. Arkadaşlarına nasıl paylaşmayacağını bileceksin. Ne yaptın sen? Sırılsıklam oldum. Ama tüm şeyi içebilirdim. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Tamam, bırak ağlamayı. Hadi Diana kasasını açsın. Ne? Balık mı? Hayır, bizim olmaması çok iyi. Fena kokuyor. Ama yine de onu yemelisin. Kurallar böyle.
Okay.
Sensiz de biliyorum. Şimdi deneyelim. Bu korkunç bir şey. Hayır, bu benim gücümün ötesinde. Bu işe yaramayacak, yemeyeceğim.
Oh no!
Ne demek istemiyorsun? Dediğim gibi kurallar böyle. O yüzden hadi ye. Tamam, ikna oldum. Bunu olabildiğince çabuk yapmam gerekiyor. Tamam, bitirdim. Ay, peki kemikler neyime? Alın onu. Gülmeyi bırak. Hadi Mary, kasanı aç.
Hmm.
Seve seve.
What?
Bu da ne böyle? Bir tane Skittles bonbonu.
Hmm.
Tabii onları seviyorum da ama neden bu kadar az? Tadı sıradan gibi. Sadece güzel bir bonbon.
Yani memnunum. Bakın, bu şekerler artık yüzümden çıkıyor. Elinde de. Bu ne kadar havalı. Gerçekten de öyle. Deneme izin verecek misin? Tabii. Süper. Bakın şimdi ben de çok şekerliyim. Lian ister misin?
Come on!
Hayır, teşekkürler. Sivilcenizi yemeyeceğim. Yine ilk kasayı ben açacağım. Sanırım herkes buna razı. İşte bunu anlıyorum. Hediye. iPhone fazladan olamaz. Ve ne kadar güzel fotoğraflar çıkacak. Harika. Ben de istiyorum. Çekmeme izin ver. Hadi git buradan. Fotoğrafımı da mahvetme. Ver şunu bana, o benim. Fotoğraf yapmak istiyorum. Kızlar kavga etmeyi bırakın, onu bana verin. Şimdilik kimin olduğuna karar verin. Bu arada ben oynayacağım. Bu ne cüret? Onu bana ver, o benim. Ne yaptınız? Yeni telefonum. Hayır. Görünüşe göre artık iyi durumda değil. Hepsi senin suçun.
Boogers.
Ne yaptınız? Artık iPhone'um da değil, kırık bir şey sahibim. Sen bununla barışırken ben kasamı açacağım. Garip, neden boş? Bakalım ne varmış.
What?
Oh hayır, kurbağa olamaz. Onlardan korkuyorum. Bana yardım edin. Çek şu şeyi kafamdan. Of, kurtuldum. Benim de ona ihtiyacım yok. Hadi atla buradan.
Hey, you!
Benim suçum neydi? Kurbağa senin. Ama onu ben mi yemeliyim? Yok artık. Ya bu büyülü bir prensse? O zaman gerçek bir prenses olacağım. Bunu kontrol etmem gerekiyor.
Okay. What's the matter with you?
Evet. Peki nasıl prens? Gelmedi.
Hmm.
Bu arada ben kasamda ne olduğuna bakacağım.
What?
Vay be, ilginç bir şapka.
What?
Ne yapacağım onunla? Hiçbir fikrim yok. Ya kurbağayla ne yapmalıyım?
What?
Seni üzmek istemem ama sanırım kurbağan artık taşa dönüştü. Taş mı? Acayip. Neden kahverengi? Evet, tabii ya, bu çikolata. Ve sade çikolata değil, çok lezzetli çikolata. Denesene, belki iPhone'un da aynısı olur şapkanda. Hadi öğrenelim. <gasps> İşe yaradı. Ne kadar havalı. Şimdi çikolatalı iPhone'um var. Ayrıca çok lezzetli.
Yani şapka işe yaramaz değil. Ama takabilir miyim onu? Sanırım her şey yolunda. Vay be, artık çikolatalı Mary'imiz var. Hadi parmaklarını yiyelim. Hayır, dalga geçemeyiz.
Hmm.
Şapkasını çıkarsak iyi olur. O zaman her zaman olduğu gibi olacak. Hadi deneyelim. Ah, teşekkürler, beni kurtardınız. Sonsuza kadar çikolatalı kalacağımı sandım. Herhalde lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Umarım orada mega tatlı bir şeyler var. O Nutella, ona bayılırım. Tüm kavanozu yemek istiyorum.
Wow.
Özür dilerim Clarissa. Kabak kendisi senin kafasına oturmak istedi.
Okay.
Ay, şimdi yüzüme vurması gerektiği anlamına gelmez ki. Hadi ama alınmayın. Sadece bu nefis şeyi yüzünden kafam karıştı. Eminim Nutella her zamanki gibi çok lezzetli olacaktır. Ben de istiyorum. İstiyorsan alamayacaksın. Bu benim Nutella'm. Yine de burnumda biraz kaldı. Süper. Senin burnunda, benim ise ellerim Nutella içinde. Görüyoruz, içindesin.
Hmm.
Sanırım şimdi daha derine inmemiz gerekiyor. Oh hayır, elim sıkıştı.
What?
Obur, daha az yemelisin. Keşke gülmeseydiniz, bana yardım edin. Hadi Clarissa yardım et. Çek şu kavanozu. Çalışıyorum. Hadi yapabiliriz. Başaracağız. Hadi çek. Ay, harika. Artık bir sürü Nutella'mız var. Hadi hepsini yiyelim. Ben iyiyim. Benim için endişelenmeyin. Hayattayım.
What?
Hepsini yediniz mi? Ama nasıl? Oo, biraz daha çikolata. Onu elimden yiyebilirim.
Come on! Okay.
Sen yerken beni neyin beklediğini öğrenelim. Kötü kokulu bir şey. Oh hayır, peynir olamaz lütfen. Maalesef bu o. Bunu yemek istemiyorum. Lütfen bağışlayın. O çok kötü. Az konuş, işini yap. Hadi ısır artık. Ay, iğrenç. Evet, çok berbat görünüyor.
P-U.
Öyle zaten. Bunu yutamıyorum. Bu çok iğrenç. Yine de hepsi bitti. Süper.
Come on!
Evet, harika. Şimdi benim neyin beklediğini öğreneceğiz. Sanırım gitmeliyiz.
Herkese merhaba. Vay canına. İşte bu dondurma. Ben de böylesini istiyorum. O kim orada? Hey, selam güzelim. Nasılsın? Ne kadar yakışıklı. Ne dondun? Harika. Bence bu senin dondurmanı yemek için harika bir bahane. Utanmıyor musun? O benim. Vay canına. Hepsi bana mı? Harika. Yani başkasından çalmak kötü bir şey. Kötü ama çok lezzetli. Bunu kim yaptı? Neden hepiniz hırsızsınız? Ama sorun değil. Hepinizin dersini vereceğim. Başka bir şey çalmayı deneyin. Orada ne olduğunu öğrenmeyi teklif ediyorum. Tamamen haklısın. Bu kadar mı? Üçümüz için sadece bir kurabiye mi? Evet, yeterli değil. Ne yapacağız?
Okay.
Sanırım biliyorum. Kartları çekmenin zamanı geldi. Pekala, onu tatmayacağım bile. Şanslısın. Tabii çabucak bunu yapmazsam. Hayır. Kurabiyemize dokunamayacaksın. Şimdi ben kartı çekiyorum. Onu ısıracağım. Yani onu yalamak zorunda kalacağım. Ama onu yemeyi çok istiyordum. Bugün şanslı olan tek kişi benim. Gerçi bir fikrim var. Samantha, önce ben alabilir miyim? Hadi. Yine de onu yiyemezsin. Belki yiyemeyeceğim ama en lezzetli beyaz dolguyu yalayacağım. Ne? Bana bırakmadı mı? Endişelenme, senin için özel olarak biraz tükürük hazırladım. Ay, sana afiyet olsun. Bu arada çok da fena değil salyalarım. Ne korkunç bir şey. Bu çok iğrenç. Ay, sanki bir köpek ağzıma yalamış gibi. Hey, bunun benimle ne ilgisi var? İğrenç. Açmak zamanı. Bu sefer ben yapabilir miyim? Bakalım orada ne varmış. Of, sanırım bu bir kaktüs. Belki çikolatalı. Kontrol etmemiz gerekiyor. Hayır, acıtıyor. Gerçek. Ay. Ne korkunç, bu bir iğne. Sana nasıl yardım edebileceğimi biliyorum. Tam bu şurada yara bandım var.
Ouch.
Onlara şimdi ihtiyacım var. Teşekkürler Jack, sen gerçek bir beyefendisin. Sanırım kartları çekme zamanı. Olamaz ya. Yaşasın, ben kazandım. Ona dokunmayacağım. Onu yalamak zorundayım. Ben de ısırmak korkunç.
Evet, şanslısın. Özellikle ilk olduğun için. Ben mi? Hayır. Hayır sen. Çocuk gibiler ya. Bu senin, hayır senin. Yeter artık, bıktım. Soruyu daha kolay çözebilirsiniz. Taş, kağıt, makasla. Bu iyi bir fikir.
Okay.
1, 2, 3. Ha, sanırım kazandım. Jack, o pisliği yalayacaksın. En azından dürüst oldu. Aa, acıtıyor. Ay ay ay. Of. Zavallı Jack. Yapmayın ya. Bu sadece bir şaka. Aslında dil gerçek değil. Aptal bir şaka. Şimdi kaktüsü gerçek şekilde yalaman gerekiyor. Tamam. Kendimi riske atamam. Kaktüsü tamamen zararsız hale getirmenin bir fikrim var. Bu şekilde kesinlikle dikenli olmayacak. Ay dikkatli ol. Tam bize doğru uçuyor. Her tarafım iğneler içinde. Mızmızlanmayın ama şimdi sakince kaktüsü yalayabilirim. Ve Ember onu ısırabilir. Deneyeceğim. Bu işte bir alakam yok ama yine de iğne içindeyim. Ay, tıraşlı bile kaktüs tadı iğrenç. Of, bu iğrenç resmen. Neden yine bana? Ne alaka ya? Benlik değil. O yaptı. Ember. Ne kokuyor burada? Kapağın altından geliyor koku. Orada ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Okay.
Korktuğum şey de bu. Bu balık. Ay, iğrenç. Berbat balık. Ama kimse kartları iptal etmedi.
Oh no!
Kahretsin, onu yalamak zorunda kalacağım. Oley, hiçbir şey yapmayacağım. Bu da ne de böyle? Ay, önemli değil.
Okay.
Yani onu ısırmam gerekecek mi? Hayır, kabul edemiyorum. Zorundasın. Düşündüğümden daha zor. Korkuyorum. Ama mecburum, yapabilirim. Bir dakika.
P.U.
Beklemeyeceğiz seni. Sana yardım edeceğim. Çok iyi ya. Gerçekten daha hızlı. Ay, iğrenç. Bu ne cüret. İntikamımı alacağım. Al balığını ye. Isır. Ne yaptın sen? Ben hazır değildim. Şimdi kusacağım. Çok pis kokuyor. Ama hepsi bu kadar değil. Hala yarım balığım var. Beni rahat bırak. Ay, canımı yaktın. Neden bunu yaptın?
Pekala açıyoruz. Hadi bakalım. Vay canına, ne büyük bir pasta. Şimdiden onu yemek istiyorum. Ama henüz erken. Önce kartlar. Hazır. Alsanıza. Süper. Her şeyi yalayabiliyorum. Yaşasın, ben de yiyeceğim. Ama ben hiçbir şey yapamam. Yine de neden acı çekmem gerekiyor ki? Ben de pasta deneyebilirim. Oo, ne kadar lezzetli. Bu pastayı sonsuza dek yerdim. Ellerini uzak tut. Bu senin pastan değil. Açgözlüler paylaşabilirdiniz. Ama kendim için yeterli değil. Dursan iyi olur. Aslında bu benim de pastam. Ne kadar lezzetli. Yeter. Paylaşman gerekiyor.
What?
Ne yapıyorsun? Oh, burnumda bir pasta kaldı. Harika. Haklıydın. Pasta aşırı güzel. Hey Samantha, belki de bizimle paylaşabilirsin.
Please.
Daha neler, bu benim pastam, tamam mı? Öyle mi? O zaman al. Ne yaptın sen? Şimdi seni... Tamam. İşim bitti. Bunu bana yapmamalıydın. Hey. Iskaladın. Ne yaptın? Bence sana yakışıyor bile. İçinde ne var acaba? Sanırım bu tatsız bir şey. Bu korkunç, resmen berbat. Of ya.
Please.
Of, yemek zorundayım. Şanslıyım. Ben de ne?
Okay.
Tamam, burnumu kapatırsam onu yalamak o kadar da zor olmayacak. Bu gerçekten de o kadar fena değil. Ya mandalı çıkarırsak işte böyle. Ay, ne iğrenç bir şey. Korumamı geri verin. Jack, şimdi sen. Hayır, onu yiyemem. Bu iğrenç.
P-U.
Ama zorunda kalacaksın. Neden bu kadar şanssızım?
Oh no. Ew, gross.
Bu çok tatsız.
Sonunda temiz hava geldi. Aynen arkadaşım. Erken seviyorsunuz. Kendimi iyi hissetmiyorum. Oh hayır, yine bu koku. Bana yardım edin. Düşüyorum, kurtarın.
Uh-oh!
Benim hatam değildi.
Come on!
Birlikte bakalım. Süper huba huba. Evet, geriye kalan tek şey kartları çekmek. Bende ne var? Pekala, çiğnemek bile yasak.
Okay.
Ama ben sakız çiğneyebilirim. Ne kadar havalı. Yalama mı? Sakızın çiğnemesi gerekiyor ama. Al yakala önce sen. Harika. Umarım çok lezzetli olur. Dilimle yalayalım.
Bingo.
Yine de neden duruyorum? Onu tamamen yalayabilirim.
What?
Bu kesinlikle daha lezzetli olacak. Onu mahvedeceksin. Belki de yeter bu kadar. Onu bana ver. İşte şimdi her tarafı salyalanmış durumda. Ama lezzetliydi. Hayır, onu yemeyeceğim. Çok iğrenç. Hey!
What?
Bunun benimle ne alakası var? Şimdi kesin hiç kimse yemez onu. Pekala, bu harikaydı. Daha da havalı ve komik challenge'lar her zaman Darada kanalımızda sizi bekliyor. Bu yüzden bizimle kal.